Şey gayet açık. E şimdi böyle e, büyük zatlara yapılan iftiralar da ortada. Mesela bir şey söyleyeyim.
E büyük zatlara peki senin arkadaşların fet, fatva eminiyken sen yanında çalışanlar vardı. Sen de orada mıydın bilmiyorum. Senin arkadaşların bana anlattı. Tamam mı? Gelmiş bir genç mühendis. Karısı mütesettire ve gelmiş fetva danışmaya. Arkadaşlarım bana anlattı. Kimler olduğunu bilirsin sen. Fetva komisyonunda çalışanlar. Dediler ki geldi bu, bu mühendis. Dedi ki bu benim mütesettire hanımım şeyhimle zina ediyor. İki tane çocuğum vardır. Ve ondan sonra biz şimdi bu çocuklar perişan olacak. Benim onu yola getirmek için size getirdim, verin fetvayı diye. Ondan sonra diyor biz diyor Abdülaziz Bey'in arkadaşları diyor ki biz dedik ya hanımefendi bu çok ağır suçlamalarda bulunuyor. Kendini savunsana. Dedi ki yok doğru söylüyor. Doğru söylüyor, ben şeyhimle zina ediyorum. Ama niçin? Çünkü şeyhim bana dedi ki zamanın en büyük mürşidi bu bizim ilişkimizden dünyaya gelecek.
Bakar mısın beyefendi?
Ama şimdi Ali Kalkancıları, Müslüm Gündüzleri gördük biz zaten. Burada problem yok ki.
Kardeşim hangisini ayıracaksın? Bana diyor ki bana mühendis mühendis siz hocalar niye bu cemiyeti toplumu aydınlatmıyorsunuz diyor. Ne yapayım dedik. E siz bu toplumun, bu devletin Ankara'dan yönetildiğini zannediyor bu toplum. E peki nereden yönetiliyor? E Düzce'den dedik. Ya Düzce'de ne var dedim. Benim şeyhim Düzce'de diyor. Kainat oradan yönetiliyor. Mühendis. Ben bakanlardan size misal getireyim. Generallerden size misal getireyim. Bürokratlardan size misal getireyim. Ben de Hurafeler ve Gerçekler diye kitap yazdım. Hepsinin örnekleri var orada.
Çok önemli bir kitap.
Yani sen şimdi ha efendim kendini bilmezin teki.
Çok önemli bir kitap o, evet.
Hayır. Ben öyle biliyorum ki Kıbrıs müzakeresiyle görevli olan bakan on bir yaşında bir çocuk var ve bu çocuğun keşif keramet sahibi olduğu iddia ediliyor. Vilayetini söylemeyeyim. Ege bölgesinde o bakan özel olarak o çocuğu getirttirdi. Ve bugünlerde biz Kıbrıs müzakeresiyle masaya oturacağız. Bize ne tavsiye edersin? Çocuk on bir yaşında.
Amerika ne derse onu yapın. Tabii kerametten bu çıkar.
on bir yaşında çocuk.
Hiç.
Yani siz
Aynen öyle çünkü.
Ya şimdi bunlar böyle de.
şimdi hayır Ali Kalkancı dedin.
Ya şimdi izle, izleyiciler diyecek ki bu ne kardeşim ya?
Ha onu da söyleyeyim. Hayır onu da söyleyeyim.
Biz insanlara yol göstermek zorundayız.
Hayır kar...
Yani
Ya yol göstermek nedir? Yol, toplumun nasıl bir toplum nasıl bir bataklık içinde olduğunu
Yani yolun kirlendiğini anlatıyor. Doğru. Evet.
hayır, hayır insanlar şimdi bu defa çok kapkara bir
anlatmak lazım.
Tabii.
Ya
tabloyla karşı karşıya kaldı.
Yani
kapkara bir tablo zaten öyledir.
Ya öyle de.
Yani şey bir tablo mu çizelim yani? Bu zaten öyledir.
Ya öyle de.
Yani şey bir tablo mu çizelim yani? Bu toplum niye bu haldedir? İslam gibi en mükemmel din, dünyanın en mükemmel dininin mensupları Moritanya'dan tut Endonezya'ya kadar hepsi perişan.
şimdi e,